Ankara Etimesgut İYİ Parti Teşkilat mensupları yaptıkları basın açıklamasıyla partilerinden istifa ettiklerini, Belediye Başkanı Enver Demirel'e bu seçimde destek vereceklerini açıkladılar. Toplu istifa gerekçelerini de basın açıklamasında yapan İYİ Parti Etimesgut Belediye Meclis Üyesi adayı Kerem Kaya ve beraberindeki teşkilat üyeleri Eren Tokmak, Hamza Adan, İlhan Yılmaz ve Erkan Yıl kararlarını kamuoyuna duyurdular.
Bizler doğup büyüdüğümüz, her karışını ezbere bildiğimiz güzel ilçemiz Etimesgut'umuza hizmet etmek, ilçemizin gelişimine katkıda bulunmak, halkımıza faydalı olmak için değer verdiğimiz büyüklerimizden gelen davetler neticesinde İYİ Parti'ye katıldık. Bilgi birikimimizi ve tecrübelerimizi ilçemizin yararına kullanmak, halkımıza faydalı olmak için yola çıktık. İlerleyen süreçte İYİ Parti Etimesgut Teşkilatı'nda kamuoyunun da top, bildiği toplu istifalardan sonra Etimesgut Teşkilatı'nı yeniden oluşturmak üzere bizlerden talepte bulunuldu. Bizler de bu talep üzerine Etimesgut'un tanınmış ve etkili isimlerinden oluşan güçlü bir liste yaparak il yönetimine sunduk. Fakat İYİ Parti'de ilçe teşkilatı ve meclis üyeliği adaylıklarının belirlenmesi sürecinde daha önce yapılan hatalar tekrar edilerek şahsi çıkarlar parti menfaatlerinin önüne geçmiş, liyakat göz önüne alınmamıştır. Bizlerden talepte bulunanlara yaptığımız öneriler dikkate alınmamış, teşkilatın sesine kulaklar maalesef tıkanmıştır. Liyakatin ortadan kalktığı, teşkilat yapısının önemsenmediği bir partide siyasete devam etmenin artık bir anlamı kalmamıştır. Zira gelinen bu durumda büyük bir tutkuyla bağlı olduğumuz Etimesgut'umuza hizmet etme yollarımız tıkanmıştır. İşte geldiğimiz bu noktada bizler tıkanan bu hizmet yollarını açıyoruz. Ve İYİ Parti Etimesgut Meclis Üyesi adayları ve teşkilat üyeleri olarak İYİ Parti'den istifa ediyoruz.
Belediye Başkanı Enver Demirel'in başarılı çalışmalarını yakından takip ettiklerini, bunun için destekleme kararı aldıklarını söyleyerek açıklamalarını noktaladılar.
Etimesgutlu İYİ Partililer olarak siyaset kulvarında koşumuza tecrübesiyle ve bilgi birikimiyle Etimesgut'umuza büyük hizmetler yapmış ve daha büyük hizmetler yapacağına inandığımız Etimesgutlu Belediye Başkanımız Sayın Enver Demirel ile devam etmeye karar verdik.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde Sayın Başkanımız Enver Demirel'i destekleyeceğimizi Etimesgut halkına ve kamuoyuna saygıyla bildiririz. Kararımızın tutkuyla bağlı olduğumuz Etimesgut ilçemiz ve Etimesgutlu kardeşlerimiz için hayırlı olmasını diliyoruz.